Beşiktaş bölümüne geçelim. Beşiktaş bölümünde iki tane sıcak isim var. Tabii ki Weghorst'u ayırıyoruz. Weghorst da artık İstanbul'da işte özel hayatına dair hamleler yapmaya başladı. Ev bakmaya başladı tesise yakın bir şekilde. Ama tabii henüz imzalar atılmadan e, o dövme konusunda bayağı üzerimize gelmişlerdi. Hatırlıyor musunuz bizim ilk programımız? Dövmeci bakıyor demiştim. Sonra dövmeciyle gidip <laughs> program şey yapmışlar.
Ha evet evet evet. Ha.
Röportaj yapmışlar. Mert Mutluer. Buradan da ismini söyleyelim sevgili Mert'in. E, Weghorst konusu böyle. Bu hafta içi zaten büyük ihtimal netleşir durum. Şu an pozitife dönmüş durumda.
Peki şöyle değerlendirelim mi? Ee, senden rol çalayım hani.
Estağfurullah.
Muleka'nın da ismi gündemde çünkü. Ee, bir yıllık kiralık olmak üzere. Muleka Weghorst ikilisi galiba, yani galiba değil, e, çok can yakan bir ikili olur. Weghorst'tan bağımlı, bağımsız düşünmemek gerekiyor bence. Yani bir de Muleka olursa düşünsene. Yani Weghorst, Muleka, Raşit Ghezzal üçlüsünü düşün.
Şampiyonluk yarışına doğrudan dahil oldular. Arkasında da Gedson'la Joseph var.
Jason'da zaten var. Yani acayip bir e, omurga olacak orada.
Sadece stoper ihtiyaçları var. Şimdi anlatacağız onu.
İşte Tayyip Talha Sanuç'tan bahsedeceğiz birazdan. Adana Demirspor'un stoperi veyahut da başka stoperlerden. E, bayağı e, böyle gizli saklı. Hani çok fazla gündemde değil belki, gündemin en üst sırasında değil ama hani Fenerbahçe ve Galatasaray'daki teknik direktör artı e, oyuncu değişikliği hareket, hareketlerinden sebep. Ama Beşiktaş Muleka'yı da alırsa çok acayip bir üçlü kurmuş olacak.
Doğru. Sol tarafa mesela takviye yapmayacaklardı.
Weghorst'la beraber.
Kazımcan'dan sonra Jovane Cabral'a gittiler. Doğru doğru iki nokta yedi milyon euro teklif yaptılar.
Sporting'deki oyuncuyu, evet.
Sonraki satıştan pay reddedildi. Yeni bir teklif hazırlığındalar ama biraz topa bastılar. Ee, Alex Teixeira ile ilgili bir bilgi var. Şimdi önümde notlarda yoktu, aklıma geldi Jovane Cabral demişken.
Gidiyormuş galiba.
Göndermek istiyorlar net bir şekilde. Bir tane de Dubai'den resmi teklif geldi. Biraz daha o şekillensin üzerine konuşuruz.
Süper. İfade ederiz diyorsun.
Serkan Akkoyun, Tayyip Talha Sanuç. Bahsetmek gerek. Resmi girişimler başladı bugün itibariyle. Programdan bir iki saat önce haberleştirdik. Ee, doğrudan oraya bir takviye yapmak istiyor Beşiktaş ki Abdülkerim Bardakçı transferi uzun süredir yani ilk isteyen kulüptü aslında. Sonra Fenerbahçe devreye girdi. Galatasaray transferi bitiren tarafı oldu. Tayyip Talha Sanuç ne dersin? Önce onu soracağım. Bir de Abdülkerim'i alamıyorsak onun ikamesi Tayyip Talha Sanuç mudur?
Tayyip Talha Sanuç Karabük'te ilk dikkat çekmişti. on yedi on sekiz yaşındaydı. Trabzonspor falan çok istemişti.
Hı hı.
Yine Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'da takip almıştı. Ee, sonra işte Adana Demirspor'a geldi. Adana Demirspor'un Süper Lig'e çıkmasını sağlayan performanslardan bir tanesi oldu. E, stoper performansıyla.
Hı hı.
Ee, yani insanlar Tayyip'in herhalde ayağından dolayı e, işte bize sol stoper lazım, Abdülkerim olmadı falan diye düşünüyor ama Tayyip sol stoper oynuyor Adana Demirspor'da.
Hı hı.
Samet'le beraber. Sadece Simon Deli oynadığı zaman sağa da geçiyor. Ama yani sağ ayaklı olmasına rağmen bu sezon çok büyük çoğunlukla stoper, stoper tandeminin solunda oynadı. Yani benim için Samet daha iyi bir stoper. Hep söylüyorum ama tabii ki bir yanda yirmi iki yaşında bir stoper var. Diğer tarafta yirmi sekiz yaşında bir stoper var. Daha yatırımlık olarak düşünülebilir Tayyip. O yüzden ona gidiliyor olabilir. Samet biraz daha Adana Demirspor'da işin yükünü taşıyan stoperdi. Daha kesici, daha mücadeleci. O yüzden onun istatistikleri, savunma istatistikleri daha yüksekti. Tayyip Talha da biraz daha topu ayağına alan stoperdi ki e, aslında çok da iyi olmadı e, o konuda. İşte bin yüz üzeri pasta, tabii yüzde doksan üzeri pas isabeti vardı ama çok az pas yaptı. Biraz oyun kuruculuğu tabii Gökhan gibi, Stambouli gibi oyuncular olduğu için önünde oyunu onlar kuruyordu. Onun dışında bence hani pozisyon alma bilgisi benim çok beğendiğim bir özellik. Biraz ağır bir stoper bence. O konuda biraz daha atletizmini geliştirmesi lazım. O ağırlığını pozisyon bilgisiyle kapatabiliyor ama Beşiktaş'ta biraz daha çünkü hani üçlü savunma olacak gibi duruyor. Daha önde oynayacak takım, arkada daha çok boşluk olacak. Bu boşlukları kapatması için biraz daha kısa mesafeli ve orta uzun mesafeli sprint ve driplinglerini topsuz geliştirmesi gerekecek.
Hı hı.
Bunlara üzerine koyması gereken ama nerede duracağını, ne zaman hamle yapacağını, özellikle birebir de rakip sete yerleştiği zaman, takımın karşısına aldığı zaman rakip oyuncuyu iyi bir stoper. E, bence makul, hep aynı şeyi konuşuyoruz. Makul bir ekonomide e, gidilebilecek iyi bir adres ve geliştirilebilir bir oyuncu gibi duruyor.
Tayyip Talha Sonuç konusu Ilgaz Çınar.
Ki Saiss gibi bir oyuncuyu aldıysanız da artık e, geliştirilebilir bir oyuncuyu almanız e, gerekiyor.
Ekleme yapmak istersen. Urfaloji Semih örneği mi yine aynı yere döndü?
E, tabii yo Ajax üstünden gidelim. E, Ajax'ın söylediği, Ajax'ın scoutlarının söylediği bir şey vardır. Yani savunmayı kaleci dahil olmak üzere beş tane gençten kurgulayamazsınız. Eğer lider özellikle bir oyuncu almazsanız ne kaleciyi geliştirebilirsiniz ne de yanında oynayan oyuncuları geliştirebilirsiniz derler. Genel anlamda e, söyledikleri budur.
Hı hı.
O yüzdendir ki Blind mesela Ajax'ın kurgusunda o bütün her yerde vardır. Düşünün bunu, yani bunların hepsi hatta kaleciler otuz sekiz yaşında bak düşün.
Pas ver.
Pas ver, sözleşme yenilediler. Bir yıl daha uzattılar.
İyi kaleci ama.
Ya tamam iyi kaleci ama yaş anlamında e, söyleyelim biz bunu. E, Tayyip'in de Serdar Saatçı'nın da yani şimdi transferleri ben ikili olarak düşünüyorum. Çünkü belli ki birbirlerinin de adamı olacaklar. Veyahut da e, Tayyip'in dörtlü savunmada sol stoper oynamasını bir şekilde düşünerek, üçlü savunmada belki biraz daha zor olabilir ama Saiss'in de sol ayaklı olduğunu düşünerek Tayyip'i belki sol stoper için de düşünüyor olabilirler. Abdülkerim, yani üçlünün sol stoperi gibi düşünelim bunu. Top çıkmada, topla driblingde, pas hatasında bunlar tabii karışık işler ama hangi anlamda hayal ettikleriyle de alakalı.
Yani
Veyahut da Montero Saiss Tayyip Talha yapılacak belki de. Bazen Saiss, Serdar Saatçi, Tayyip göreceğiz gibi gibi.
İlerisi kadar peki umut veriyor mu? Mesela az önce Muleka Weghorst Konuştuk. Ghezzal, arkasında Gedson, Joseph, sola Cabral, sağa Rozier.
Yani e,
Ama geride Talha, Saiz.
Sol, solda Cabral bu arada yani Cabral forvet yani.
Cabral sol önün oyuncusu, şey değil. Evet, şeyin değil.
Hatta.
Kanat, kanat gibi düşünüyorlar ama.
Kanadın değil yani. Ha öyle hayal etmişlerse biz onu buraya deviririz diyorlarsa
Yani Muleka'nın alternatifi Cabral değil, onu söyleyeyim.
Yani Rıdvan'ın alternatifi Cabral.
okey, sen diyorsun ki ha, biz öyle algılıyorum.
Evet.
Yani sen Moses'ın e, Conte'nin elinde bir şeye dönüştüğü gibi noktadan bahsediyorsun.
Çok güzel benzetme.
Sen e, Cabral'ı oraya devşirebileceğini, evirebileceğini düşünüyor.
Enteresan olur. Yani
Enteresan olur. Hakikaten enteresan olur o zaman.
Olmaz mı?
e, olmaz diyemem ama
Bir şey diyemeyiz canım.
Bu arada çok
<laughs>
düşün, üzerine düşünmek lazım.
beğeniyorlar yani Beşiktaş, Valerien Ismael ekibi. E, yani Cabral konusunda çok umutlular.
Eğer bu verimi alabileceklerini hayal etmişlerse belli ki e, bir çalışmaları da var buna
Aslında hayal ediyorlar, evet. Çok.
Ama bunu hayal ettiren ne oldu?
yönelik.
Ben de bilmiyorum. O oynamıyor bir de Cabral.
Yani şimdi Lazio'da forvet oynadı.
Hiç yok. Dört maç falan var. Tabii.
O dört
Aha.
Evet.
maçta da. İşte e, memleketi neresiydi? Cape Verde miydi?
Yeşilburun Adaları olması lazım.
Ha işte Yeşil Yeşilburun'da da üç dört iki bir oynuyorlar.
Evet, Kapverde Yeşil, Yeşilburun evet.
Ya öndeki bir ya arkadaki iki.
İki oluyor.
Ha, vardır kariyerinde kenar oynadığı da.
Antrenman veri, perform, performans verisi falan bir takım rakamlar ellerindedir.
Yani transfer ciddileşirse tekrar düşünmek lazım.
Ona göre mi konuşuyorlardır? Evet, onu o zaman düşünürüz yani. Yani bir gelsin şimdiden.
Şu on numara giyen bir oyuncu yani.
Evet <laughs> yani Beşiktaş'ın <laughs>
Belki bir Valerien Ismael şey diyordur. Bir Kostić çıkarırım bundan diyordur belki.
ha yani
Yani olabilir mi? Bilmiyorum.
işte arkayı çok iyi kurgulaman lazım o zaman.
Kostić uç örneği, ben çok özel
Yani
Değerlendirmek.
fanı olduğum bir oyuncu.
Değerlendirmek lazım.
ben şöyle diyeyim, yani Talha'nın ben Sayıs'tan öğrenecek çok şey olduğunu düşünüyorum. Hatta şimdi Rozier, Talha, e, Sayıs diyelim. Hani orada bir sağ üç şeyi kuralım, üçgeni kuralım. E, ama şeyi bence ağırlık birazcık daha ona çalışması gerekiyor. Senin bahsetmiş olduğun.
Hı hı.
Hızlanma, hızlanma. Yani on metre, yirmi metre hızlanmalarını bunlar da ileri çıkış için değil. Geri dönüş hızlanmalarına çalışması gerekiyor.
Geri.
Yoksa geçen sene hangi maçtı? Kayserispor maçında mı Serdar Saatçi kötü bir görüntü vermişti?
Allah hatırlayamadım ya.
E, deplasmanda hani bu geriye dönüşte çok ciddi bir sıkıntı yaşamıştı.
Bir eleştirildiği performansı vardı.
Çok ciddi bir eleştiri performans vardı. Bunları sürekli yaşamamak adına çok ciddi bir hızlanma e, çalışması gerekiyor Tayyip'in. Bu da tabii ki bizim değil, teknik ekibin işi yani.
Tayfur Bingöl. Pazar. Biz bugün pazartesi çekiyoruz programımızı zaten gün içinde de yayınlanıyor hemen ardından. Pazar akşamı resmi teklif iletildi. Tayfur Bingöl için Alanyaspor'a. Alanyaspor, e, dün bir şey duydum. En az on tane transfer yapacaklar.
Hı.
Yani tekrar takımı yeniden yapılandırma. Serkan Kırıntılı gidiyor mesela Ümraniyespor'a.
Evet.
İşte Marafona'dan çıkabilirler. Marafona'yı gönderebilirler.
Haliyle.
Tayfur Bingöl keza oyuncu çok gelmek istiyor Beşiktaş'a.
Ki zaten bunun hayali olduğunu söylemişti.
Söylemiş.
Ki şu, galiba
Bir de galiba Alanya ile olan imza töreninde mi söylemişti? Cesur bir hareket.
Alanyaspor'la olan imza töreninde söylüyor bunu.
<laughs> Yani.
Ee, ki imzalamayabilirdi Alanyaspor'la. Çünkü serbest kalıyordu. Yani normal şartlarda o imza töreni olmadan önce, imza olmadan önce e, bu Haziran döneminde serbest girecek bir oyuncudan bahsediyoruz.
Evet. Evet. Doğru.
Muhtemelen Alanyaspor orada bir kolaylık sağlayacaktır Beşiktaş'a.
Orada Tayfur şey dedi zaten. Alanyaspor'dan Beşiktaş'a gitmek istiyorum dedi.
Hı.
Yani Alanyaspor'un da o Alanyaspor'a da kazandırarak gidecek yani.
Alanyaspor'un da hakkını savunarak gidiyor yani. Abdülkerim'in Konyaspor için yaptığından bahsediyoruz.
Evet.
Yani sözleşme uzatıp tekrar transfer olmak e, gibi.
Doğru bir hamle mi sence Beşiktaş için?
Şimdi bunların hepsini üçlü savunma üzerinden e, kurgulayalım.
E tabii ki yani. Başka bir alternatifleri yok.
E, o noktada üçlü savunma üzerinden kurgulayacak olursak e, özellikle Farioli ile e, bunu belirli zamanlarda çok oynadı.
Sadece üç savunma üzerine kuruluyor takım.
Kaldı ki Tayfur Bingöl'ü ben hem Rozier'in hem de sol tarafın Rozier'in yedeği gibi düşünelim Tayfur Bingöl'ü.
Hı hı. Solda olur mu peki?
Transfer anlamında değil. E zaten solda oynadı. Alanyaspor'da vermiş olduğu bütün performanslar sol tarafta.
Yok yok doğru. Üçlünün, üçlü anlamında diyorum.
Olur tabii canım.
Yani Beşiktaş Kazımcan'ı alamadı. Galatasaray'a gidiyor. Daha doğrusu Eyüpspor'a gidiyor. Ee, orada az önce Abdülkerim Bardakçı özelinde konuştuk ya.
Galatasaray'a gidiyor.
Dedik ya Tayyip Taylasan üç.
Hı hı.
Tayfur orada e, Kazımcan'ı hayal ettirdi Beşiktaş'a. Sizden buradan az önce söylediğiniz gibi.
Evet, estağfurullah.
Aynı şeyleri Tayfur'da da hayal edebilirler mi?
Yok.
Farklı yapın.
Hayal ettirmek, hayal ettirmek değil, o var zaten önünde. Yani şimdi çoğu maçta Alanyaspor'u biz dörtlü gibi görsek de üçlüye döndü. Çoğu maçta Alanyaspor dörtlü, üçlü gibi gözükse de dörtlü oldu.
Hı hı.
O nokta değil. Tayfur'u sol tarafta bir çizgi kullanımı oyuncusu olarak değil. Tayfur'u sol tarafta oyunun içine katılan bir oyuncu olarak hep e, kurguladı Farioli genellikle.
Hı hı.
Yani biz Tayfur'u hiçbir zaman, ben kendi adıma söyleyeyim, maçlarda izlerken böyle sürekli sadece çizgiyi kullanan, çizgiden sıfıra doğru inip e, ortasını yapan bir oyuncu olmadı sol tarafta oynarken.
Hı hı.
E, içeriye doğru kat eden, hem savunmakla mükellef olduğu oyuncuyu merkeze kadar da takip edebilen, topun kazanımında, topu kazandıktan sonra orta sahada çok fazla oyun inşası olmadan doğrudan üçüncü bölgeye geçerken oradaki e, dribling özelliği veyahut da topsuz koşu özelliğini kullanan bir e, oyuncuydu. E, bu, bu noktada işin savunma becerilerini de e, geliştirdi Tayfur Bingöl. Bence geliştirdi, bayağı geliştirdi. Yani Göztepe'de Gençler Birliği'nde oynadığı sağ bek performanslarını unutun.
Skor da yaptı. Geçen sene çok fazla.
Oralarda biraz sıkıntılıydı. Ama ve lakin e, Alanyaspor'da gayet iyiydi ki hatta kendi yazışma gruplarımda da gösteririm. Yani Tayfur Bingöl acaba buraya da olur mu, buraya olur mu diye attığım e, çok e, mesaj e, vardır yani. Ki, ki şöyle diyeyim, Kazımcan Karataş üzerinde çalışılması gereken bir oyuncu. Tayfur üzerinde üçlü bir savunmada, Valerien Ismael'in kurgusunda bence üzerinde çok da çalışılması gereken bir oyuncu değil.
Diyorsun.
Ki unutmayın, Rozier'e bir şey olduğu zaman bir maça çok rahat Umut Meraş artı Tayfur Bingöl'le de çıkabilirsiniz.
Kerem Kalafat'ı verdiler biliyorsunuz Hatay'da.
E gitti zaten, evet. Ha.
O yüzden de e, Serkan Akkoyun ne der Tayfur Bingöl girişimine?
Ya uzun süredir Tayfur Bingöl yerini bulamamış bir oyuncu.
Mevkisel anlamda.
Evet, yani ön oyuncusuydu. Sağ sol ön oyuncusu olarak çıktı.
Gençler Birliği'nde.
Adana Demirspor'da sağ bek oynadı. Sonra Göztepe'de sağ bek oynadı. Bursa'ya gitti iki sene önce sağ bek oynadı. Sonra Alanya'ya geldi sağ bek oynadı. Sonra sol bek oldu. Sonra Ee, Çağdaş Hoca ile üçlüye dönünce stoper oynamışlığı var. Sağ stoper. Bir maçta sağ stoper oynadı.
Evet ki çoğu maçta sol bek Göztepe'ye giden Mulanje'yi, Mubanje'yi üçlü sol stoperi yapıp Tayfur'a serbestlik tanıyordu yani.
E sonra Farioli gelince tekrar sol bek oldu. Sol ön oldu. Farioli'nin üçlü denemesinde sol kenar sağ kenar oldu.
Yoruldum şu an.
Ya burada şimdi iki şekilde yorumlayabilirsin.
<laughs> Yani ben sen sayarken.
Eğer oyuncu almaya açıksa bir joker olur. Yani her yerde kullanabilirsin. Ama oyuncu da benim bir pozisyonum olsun onda gelişeyim derse bu sefer diğerlerinde hep bir soru işareti olur.
Hı hı.
Burada iş Tayfur'a düşecek. E, Beşiktaş konusunda şöyle bir artısı olur Tayfur'un. Beşiktaş'a gelmeyi çok istiyor zaten. Yani ben onu dün akşam mesela daha önceki oynadığı takımlarda beraber çalışmış iki üç kişiye sordum.
Hı hı.
Yani nasıl bir çocuk Beşiktaş? Herkesin ortak söylediği şey şu. Çok temiz biri. Hatta fazla saf. Büyük ihtimalle Beşiktaş'ta oynamak istiyorum da o temizliğinden, o iyi niyetinden. İki, harbiden Beşiktaşlı. Yani hiçbir zaman gizlememiş. Ama hiçbir zaman profesyonelliğin de önüne geçmemiş. Bu arada idolü de Hamilton'mış. Lewis Hamilton.
Hmm.
Ona bayağı büyük hayranıymış. Ben hatta şey dedim bir arkadaşa. Var mı dedim vücudunda dövme mi ve kartal dövmesi işte kapalı çarşı üstte falan maç izlenen şey dedi. Tayfur dedi bir dövme yaptırırsa dedi çok şaşırırım dedi. Hiç öyle şeylere ilgisi yoktur dedi. E şimdi böyle bir yani bir şeyi de yok yani çocuğun, anladın mı ya?
İçine kapanık bir oyuncudur bu arada.
Şöyle oldu böyle oldu diyeceğim biri de değil. Ya futbola odaklanmış. E Beşiktaş hayalini gerçekleştirirse o Joker'e daha yakın olur. Ama yani sol çizgiyi oynar mı oynar. Sağ çizgiyi oynar mı oynar. Ana plan olur mu? Tam Beşiktaş'ın takımı oturduktan sonra tekrar değerlendirmek lazım.
Güzel bir program oldu. Ee, bilgi dolu. Saha içinde, saha dışında konuştuğumuz Ilgaz Çınar, Serkan Akkoyun. İkinize de teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
VavaCars'ta transfer gündeminin sonuna geldik. Hepinize iyi bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.